Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün önemli bir gün. Hem Trabzonspor'umuzun maçı olması sebebiyle hem de transfere yön verecek olan Avrupa pazarında birçok ülkede bugün transfer dönemi sona eriyor. Fransa gibi, İngiltere gibi, İspanya gibi ülkelerde transfer dönemi sona eriyor ve Trabzonspor'un ilgilendiği bazı oyuncuların başka kulüplere transferleri gündemdeydi. Artı Trabzonspor'un almaya çalıştığı oyuncuların da e, yerlerine yeni isimleri katabilmek adına bugün son gün. Avrupa pazarında bugün hareketli saatler yaşandığını sizlere söyleyelim. Birazdan bu hareketlilik Trabzonspor'u nasıl etkileyecek? Trabzonspor neler yapıyor? Hem orta saha hem forvet hattında flaş hamleler var. Yeni isimler gündeme alıyor Trabzonspor. Hemen vakit kaybetmeden teklif gönderiyor. O tekliflerin cevabını bekliyor. Ama dediğim gibi bugün en azından Trabzonspor adına da hareketli bir günün geçeceğini söyleyelim. Ama bir Kasımpaşa maçına değinelim. Ardından da transferde bugün neler olup bite-, bitecek onları sizlere aktarmaya çalışalım. Kasımpaşa maçı önemli bir maç arkadaşlar. Hani derler ya, telafisi yok. Telafisi şu yönden yok. Puan açısından var ama bu maçtan da mağlubiyetle ayrılırsak Allah korusun e, işler iyice sarpa sarar, iyice kızışır. Onu bir kere söyleyelim. Hani bu maç bizim için o yüzden önemli bir maç. Hani derler ya, lamicimi yok. Bu maçı alacağız. Başka yolu da yok. Çünkü üç hafta boyunca ilk geride bıraktığımız üç haftada Antalya galibiyeti çok iyi oynamasak da özellikle ikinci yarıdaki kötü futbolla birlikte üç puan aldık ama ardından oynadığımız Galatasaray ve Çaykur Rizespor maçlarında puan alamadık. O yüzden Kasımpaşa maçı bizim için önemli. Ardından Beşiktaş maçına moralli çıkabilmek adına mutlak ve mutlak kazanmamız gereken bir maç olduğunu her zaman söylüyoruz. İnşallah Çaykur Rizespor maçındaki o görüntü bir kenara bırakılmıştır ve hafta içerisinde de Nenad Bjelica özellikle oyuncularıyla mutlaka mutlaka hatalar üzerine konuşulmuştur. Yapılan hataların tekrarlanmaması adına neler yapılması gerektiğini anlatmıştır. Ama şu bir gerçek arkadaşlar, evet, teknik direktör elbette ki bir takım için önemli. Yani oyuncu tercihleri, kadro, sistem, bunlar tabii ki önemli şeyler ama en önemlisi futbolcu isteyecek. En, en önemlisi futbolcu arzulayacak. Çünkü sahada mücadele eden futbolcular. Yani hoca bir yere kadar Çık, çıkıp hoca oynamıyor. O yüzden e, futbolcuların da biraz kendilerine çeki düzen vermesi gerektiğini söylüyoruz. Yani koca bir camia Trabzonspor, beklenti içinde olan insanlar var. Büyük bir camia taraftarının e, bu kadar taraftarı bu kadar üzmeye kimsenin hakkı olmadığını e, söylüyoruz. İnşallah e, bir çıkış yakalarız.
Çünkü Beşiktaş maçı daha zor geçecek arkadaşlar. O yüzden buradan alacağımız bir üç puan bize moral olur. İnşallah transferler gelir ve Beşiktaş maçına en azından geniş bir kadroyla, eksik olan bölgelere yapılan transferlerle birlikte çıkarız. Daha zevk veren, daha keyif veren bir Trabzonspor inşallah izleriz diyelim. Bu tabii ki hepimizin isteği, arzusu. Şimdi dün bir on bir verdik. Acaba bir takım değişiklikler olur mu? Tabii ki Nenad Bjelica'nın da kafasında bir takım soru işaretleri var. Aslında on bir üzerinden baktığımız zaman bugün belki e, Rizespor maçında üç gol yediğimiz için savunma kurgusunda mutlaka değişiklik olacak. Onu söyleyeyim. Solda Eren yok. Orta saha kurgusunda Kourbelis yok. Tek seçenek var. Doğucan e, ve hücumda da üç tane alternatif var. Kenar forveti olarak söylüyorum. E, bunlardan ikisi oynayacak. Biri yedek kulübesinde olacak. Ben kalede yine Uğurcan olacak. Bu değiş, değişeceğini zannetmiyorum. Sağ bekte ikinci aradaki performansıyla göz dolduran Mehmetcan Aydın oynar diye tahmin ediyorum ama yine Larsen'le de başlayabilir. Hocanın tabii ki takdiri. Stoper mevkinde Çaykur Rizespor maçında biliyorsunuz Benkovic'le birlikte Bania vardı ama çok iyi görüntü sergilemediler. Yani uyum açısından da bakmak lazım. Tekrar oraya Denswil Benkovic yapabilir mi? Ya da Bania ve Bania Denswil yapabilir mi? Bunu göreceğiz ama Benkovic'e biraz daha fazla şans verdiğini görüyoruz. Daha mı çok ona inanıyor, güveniyor bilmiyorum. E, savunma kurgusunda bir değişiklik bekliyorum. Sol Eren yok. Beşiktaş maçına yetiştirmeye çalıştığını hoca da söyledi dünkü basın toplantısında. Şimdi Eren olmayınca aslında üç alternatif var ama Denswil biraz zayıf gibi geliyor bana. Hani stoperde kullanabilir onu. Öyle tahmin ediyorum ama kullanmazsa da ya Arif oynar ya da eğer sağ bekte Larsen'le başlamaz ise Mehmetcan'la başlarsa sol bekte Larsen'i de açıkçası dener diye tahmin ediyorum. Orta sahaya gelecek olursak orta sahada çok alternatif, çok seçenek yok. Zaten bir kurgu kurmaya çalışıyor orada Nenad Bjelica. E, Kourbelis yok. Onun yerine tek altı numara var. O da Doğucan. Şimdi bazı arkadaşlar acaba oraya devşirme bir oyuncu olur mu? İşte şu oyuncu olur mu? Larsen oynar mı? Şu oyuncu oynar mı diyor ama ben çok bu takım içerisinde hani altı numara oynayacak, agresif bir yapıda rakibin ikinci oyun planını bozacak, ikinci bölgede atakları karşılayacak bir oyuncu aslında Doğucan da doğru bir isim değil. Hani on bir üzerinden konuşuyoruz ama eldeki mevcut kadro içerisinde de başka oyuncu yok. O yüzden Doğucan, Bakasetas, Abdülkadir Ömür yapar orta saha üçlüsünü diye tahmin ediyorum. İleriye gelecek olursak muhtemelen Tekliç ya da Fontes. Fontas on birde başlar ama sağda mı solda mı onu bilmiyoruz. O da tabii ki hocanın takdiri. Bunun dışında da diğer isim e, tabii ki Visca olacak. Yine solda mı başlar sağda mı bilmiyorum ama solda çok istikrarlı, solda çok böyle göze hoş gelen bir futbol en azından bize e, göstermedi. Aslında bu sezon tabii biraz yine sakatlıklarla başladı Visca adına. E, o nedenle ben yine Sağda bekliyorum Visca'yı. Çünkü solda hani düzeltip sağla vurmaya çalıştı ama biraz o bölgede kaybolduğunu düşünüyorum ben Visca'nın. Bunun dışında forvette Enis Destan ve Umut var ama hocanın basın toplantısındaki demeçlerine baktığımız zaman çalışmasından, özverisinden bahsettiği isim yine Umut'la başlayacağını tahmin ediyorum ama dediğim gibi yani Umut tek başına santrafor biraz işimiz zor. Üçüncü bölgede zor. Topu ayağında tutması açısından zor. Ee, ve yani Umut'un e, yeteneklerini ortaya çıkarabilecek bir oyun anlayışını henüz görmedik. Yani sağ, e, savunma arkasına atılan toplar Trabzonspor'da öyle bir sekiz numara ben görmedim. Henüz yok. Hani bir Marek Hamšík'ten sonra öyle bir oyuncu gelmedi Trabzonspor'a. Kanatlar çok iyi çalışmıyor ama yani Umut'u besleyebileceğiniz noktalar yani on sekizin içinde ona vereceğiniz düzgün paslar, savunmadan seken toplar ki en büyük özellik her zaman söylüyoruz. Düzgün bir plase vuruşu yapıp ona eğer o fırsatlar verilirse belki eski takımına karşı bugün gol atar ama onun dışında yani kanatlardan orta yapayım, işte Umut da vursun kafayla gol atsın diye beklersek yani tipik bir pivot santrafor olmadığı için e, bu tarz bir sistemde Umut'u çok fazla göremeyiz. Çok fazla başarılı olacağını düşünmüyoruz ama Enis Destan'a da muhtemelen e, maçın ikinci yarısında şans vereceğini e, tahmin ediyorum. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz ve maçın hemen ardından zaten muhtemelen bir canlı yayında olabilir. Veya sadece maçın analizini yapacağımız bir video da gelebilir. Onun kararını henüz vermedik ama mu- muhtemelen maçtan sonra yeniden sizlerle birlikte olacağımızı en azından söylemiş olalım. Geçelim transfere. Dediğimiz gibi bugün çok hareketli. Özellikle Avrupa pazarı. Mendy konusu. Mendy'nin gideceği kulüplerle bugün son gün. Baktım bir hareketlilik var ama henüz bir kulüple ilgili resmi bir açıklama yok. Bugün bir takıma giderse gece yarısına kadar biliyorsunuz fırsat var. La Liga'da işte Cadiz, Getafe gibi takımlarla görüştüğü iddiaları var. İşte Türkiye'de paralarını alamadıkları için böyle kim böyle bir şey söylemişse bilmiyoruz. E, paranı alamazsın gitme gibi bir takım söylemde bulunduğu için oyuncu bir anda e, yüz seksen derece döndü. Görüşmelerini sürdürüyor. Ama Trabzonspor tamamen bağını koparmış değil arkadaşlar. Bu gece eğer işte Fransa e, oynadığı ülke adına söylüyorum, artı İspanya artı İngiltere'de transfer dönemi sona eriyor. Hani görüştüğü kulüpler genelde İspanya kulüpleri. Bu geceye kadar transferi oldu oldu. Olmadı bir Trabzonspor'a geri dönüş olur. Trabzonspor böyle bir beklentinin içinde olduğunu söyleyelim ama dönüş olur olmaz bilmiyorum. Hani Anje kulübüyle altı milyon euro karşılığında biz anlaştık. Ee, oyuncunun gitmek istediği kulüpler anlaşabilecek mi onu da bilmiyoruz. Bu gece yarısı her şey e, netleşir diye tahmin ediyorum. E, Mendy konusu biraz uzak gibi görünse de orada bir umut ışığı hala Trabzonspor yönetimi adına olduğunu e, sizlere söylemiş olalım. Evet, dün biliyorsunuz bir canlı yayın yaptık. Trabzonspor yirmi iki yaşındaki bir orta saha oyuncusuyla ilgilendiğini ve hemen kulübüne bir dört milyon euroluk teklifte bulunduğunu sizlere söylemiştik.
Oyuncunun ismi Rodrigo Villagra. Şimdi arkadaşlar Villagra diye yazılıyor. İspanyolca'da çiftle yan yana gelince dün birkaç arkadaşımız da e, yazdı. Bugün de ben en azından teyit ettirdim. Çiftle yan yana geldiği zaman Y diye okunuyor. Yani Rodrigo e, Villagra yirmi iki yaşında, bir yetmiş sekiz boyunda. Dün canlı yayın izlemeyenler varsa orada biraz bahsettik oyuncuyla ilgili olarak. Talleres takımında oynuyor. Arjantin'in Talleres takımında oynuyor. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. E, otuz maçta görev almış. Onu sizlere söyleyelim. Ve şunu da belirtelim. Bu oyuncu ile ilgili olarak Trabzonspor Kulübü Talleres kulübüne bir teklif yaptı. dört milyon euro. Hani biz Ertuğrul Doğan böyle çok üst segmentten pek açmazdı böyle e, transfer görüşmelerini ama süreç biraz daralınca e, haliyle zaman da kısalınca böyle bir teklif Trabzonspor dört milyon euro ile yaptı. Şimdi ben biraz baktım, Arjantin'de şu an transfer dönemi bitmiş görünüyor. on dokuz Ağustos itibariyle. Orada biraz e, farklı tabii. Oyuncu alışverişleri biraz e, bizim buradaki Avrupa pazarına göre ya da Türkiye'ye göre biraz farklı oluyor. Oyuncu dört, oyuncu için dört milyon euroluk bir teklif yaptı. Ancak Arjantin kulübü bu teklifi geri çevirdi. Yani fiyat istiyor. Biraz daha yükseltmek istiyor. Şimdi altı numara merkez orta saha oynamıyor. Onu söyleyelim. Bir ön libero. Hani böyle koşan biraz e, tabii ki videolarında bir doksan dakikasını izleme şansınız yok. Sadece ayağına top geldiği andaki mücadelelere bakıyoruz. Topsuz alanda nedir? Tabii ki böyle çıplak gözle doksan dakika izlemek e, fayda var. Ama bu muhtemelen öyle yukarıdan aşağı inmemiştir. Ya menajer önermiştir, ya scout'un dikkatini çekmiştir, ya bir yerden hocanın kulağına gelip hoca bir bakın demiştir. Ama bir şekilde bir yerden e, Trabzonspor'un kulağına gelmiştir diye tahmin ediyorum. Yani izlenmiştir diye tahmin ediyorum. E, agresif bir yapıda olan bir oyuncu, onu söyleyelim. Ofansif özelliği çok fazla yok arkadaşlar. E, zaten baktığımız zaman hani kırk otuz küsur maç oynamış, gol atmamış, bir asisti var. E, haliyle daha fazla defansif özellikte olan bir oyuncu gibi duruyor Villagra. Ve Trabzonspor yeni bir teklif yapacak. Muhtemelen bugün belki de teklifi yapmıştır ya da bugün e, ilerleyen saatlerde bir teklif yapacak. Trabzonspor'un şimdi altı numara için odaklandığı isim e, Villagra. Ama dediğim gibi Mendy'den de bir haber bekliyor bu geceki duruma göre, onu da sizlerle paylaşalım. Şimdi arkadaşlar bir merkez orta saha ile ilgili olarak bir iddia daha var. Onu da sizlerle e, paylaşalım. E, Steven Alzate. Bu isim de yazılıyor ama bunu teyit ettiremedim. Onu söyleyeyim. Ama çok yerde e, önüme çıktı. Hani var mıdır yok mudur diye bir baktım. E, Kolombiyalı oyuncu yirmi dört yaşında. E, Brighton takımında oynuyor İngiltere'de. Geçen yıl Standard Liège'de kiralık olarak e, forma giydi. iki bin yirmi dört yılında, yani bu sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Aslında bakıldığı zaman hani boy, yaş, e, hocanın istediği tarzda bir oyuncu ama dediğim gibi bu ismi henüz teyit ettiremedim. Bunun dışında birçok isim yazılıyor. Haliyle e, bugün ve yarın belki işte bir hafta içerisinde, yani on dördüne kadar birçok isim gündemde olacak. E, listede e, Oynadıkları kulüplerde şans bulamayan oyuncuların birçoğu yazılacak, çizilecek ama önemli olan bunların içerisinden en iyisini, en fazla e, fayda sağlayanını e, transfer etmek diye düşünüyorum. E, sekiz numarayla ilgili dediğim gibi çok fazla e, biraz derinden gidiyor Trabzonspor. Böyle birkaç isim geliyor ama hani teyit ettirmek de lazım bu isimleri sizlere aktarabilmek adına. Geçelim santrafor mevzusuna. Santrafor için de biliyorsunuz dün yine sizlerle paylaştığımız bir isim vardı. Aslında bu ismi belki de bir haftadır konuşuyoruz. Carlos Vinicius. E, Trabzonspor bir menajere yetki belgesi verdi ve menajer e, dün itibariyle Londra'ya gitti. Dün akşam oyuncunun menajeriyle bir görüşme yapacaktı. E, ama henüz bir bilgi almadık. Bugün muhtemelen bu transferle ilgili gece yarısı da olsa, çünkü orada da transfer bitiyor İngiltere'de. Gece de olsa somut bir hareket, somut bir bilgi bekliyoruz. Çünkü şunu söyleyelim, e, Fulham tarafında bir sıkıntı yok. Kadroda çok düşünülen bir isim değil. Geride kalan dört haftada henüz forma şansı bir dakika dahi süre almayan bir oyuncu. E, oynamayan bir oyuncu külfettir arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. O yüzden Fulham tarafında bir sıkıntı yok. Tek sıkıntı oyuncu e, Premier Lig'i bırakıp eğer talipleri varsa Süper Lig'e gelir mi? İşte o yüzden Trabzonspor oyuncuyla alakalı olarak bir menajer ile bir pazarlık aşamasına dün gece itibariyle oturduğunu biliyorum ama henüz bir somut bilgi almadık ama bugün mutlaka bir bilgi ulaşır bize diye tahmin ediyorum. Eğer oyuncu ikna olursa kulübüne de kiralık artı satın alma opsiyonuyla birlikte bizim e, Cadiz'de yaptığımız Maxi Gomez anlaşmasına benzer. Hatta şunu da düşünüyor Trabzonspor ama bilmiyorum tabii. E, Fulham ne der? E, kiralama bedeli vermeyelim. Zaten maaşını biz ödeyeceğiz. E, o yüzden satın alma opsiyonu koyalım. Eğer performansından memnun kalırsak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezon için oyuncuyla kontrat uzatırız, bonservisini alırız diye bir düşünce içerisinde. Ama dediğim gibi önce oyuncuyu ikna etmesi gerekiyor. Bugün inşallah bir haber, olumlu bir haber oradan çıkacaktır diye e, düşünüyorum. Bugün gece yarısı da olsa bir hareketlilik, e, İngiltere'den bir haber mutlaka kulağımıza gelir diye tahmin ediyorum. Bugün biraz uyanık olmakta da fayda var. E, geçelim bu Nsame konusu arkadaşlar, çok soru soruluyor. Sosyal medyadan da bana çok kapandı mı, olmayacak mı? Şimdi tamamen bitti demiyorum. Çünkü Nsame aslında bakıldığı zaman transfer dönemi hocanın ikinci raporunu, ikinci transfer listesini verdiğinde forvet hattındaki ilk sıradaki isimdi. Görüşme de yapıldı. Kulübüyle de görüşüldü. Ama benim yani üç dört gün önce bunu daha önce de söyledim. Menajerinden aldığım bilgi biraz şey gibi, Trabzonspor'dan biraz uzaklaştık gibiydi. Yani bir yıl kontratımız var. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. E, oynayıp boş free çıkabiliriz seneye. Artı yani iki üç tane Avrupa'dan teklif var. Belki onları değerlendirebiliriz. Aslında Trabzonspor'la görüştük ama hani bilmiyorum artık Trabzonspor'un tutumundan mı, E, rakamsal açıdan bir sorun mu var onu bilmiyorum. Ne önerdik, ne istiyor, arada ne kadar bir fark var onu bilmiyorum ama kulübüyle pazarlık halinde olduğumuzu biliyorum. E, çünkü bir yıl kontratı kalmış bir oyuncu, Young Boys bundan para kazanmak isteyecek. Seneye elini kolunu sallayarak gitmek adına. Ama şu an baktığınız zaman Carlos Vinicius mu önde? İhtimali daha yüksek, yoksa Nsame mi derseniz Vinicius daha önde. İhtimal daha yüksek gibi görünür ama transferde öyle anlar gelir ki bitti gibi baktığınız bir transfer bir anda olumsuza döner. Olma ihtimali zayıf transferde öyle bir umut ışığı doğar ki olmaz denilen transfer pat diye çıkıp olu bitebilir yani. Bu, bu pencereden baktığımız zaman Nsame konusu tamamen kopmuş bitmiş değil ama e, ihtimal olarak biraz zayıf. Dediğim gibi bu gece itibariyle birçok kulübün, birçok oyuncunun beklentisi var. Özellikle büyük Avrupa'nın büyük liglerinde bugün itibariyle, bu gece itibariyle sona eriyor. Eğer bir sona erdikten sonra Trabzonspor'un bugüne kadar görüştüğü Mendy olur, Nsame olur, başka isimler olur. Hani beklentilerinden dolayı Türkiye'yi arka plana atan futbolcular tekrar Trabzonspor'a geri dönüş sağlayabilir. Biz tekrar eğer biz, bize yaptığınız teklifte ciddiyseniz, hala görüşmek istiyorsanız görüşelim deyip kısa süre içerisinde bir transfer hareketliliği bitebilir. Mutlaka ve mutlaka transfer yapılacak arkadaşlar. En çok merak ettiğiniz soru bu belki. Olacak mı? Çünkü çok oyuncuyla görüştük. Olumsuz biten çok transfer var. Haliyle siz de biraz olumsuz düşünüyorsunuz. Ama transfer yapılmak zorunda. Bunu hoca da, yönetim de, bizler de, sizler de biliyorsunuz. Bu kadroyla bu ligde tutunabilmemiz çok zor. Yani hem forvet hattında hem orta saha anlamında çok ciddi zaaflarımız ortaya çıkıyor. Bu kadroyla bu işi yürütebilmek çok zor. O yüzden transfer yapılacak. Ama kim gelecek, ne zaman gelecek sorusu. Yani on dördüne kadar <laughs> muhtemelen olacak da kimler gelecek bunu hep birlikte göreceğiz. Ama şu birkaç gün içerisinde dediğim gibi bir hareketlilik olacak. Özellikle bu gece Avrupa'daki birçok ülkede transfer dönemi bittiği için yarından itibaren daha hareketli saatler yaşanacağını açıkçası tahmin ediyorum geri dönüşlerle birlikte. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'un inşallah galip geldiği bir maçın ardından sizlerle birlikte oluruz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.